FIFA yirmi birde sona doğru adım adım yaklaşıyoruz ve bugün şöyle bir şey yapacağız. Crystal Palace'tayız. FIFA yirmi birde kullanmayı en çok sevdiğim oyuncuları transfer edeceğim. Tabii ki de Crystal Palace'da bu konseptten dolayı neredeyse sınırsız bir bütçe var. iki milyar euro. İstediğim her oyuncuyu getireceğiz ve sonrasında bakacağız ki benim favori takımım neler yapacak. Sistemi de ben en çok sevdiğim sisteme çevireceğim FIFA yirmi birde ve onunla oynayacağız. Güzel bir takım olmasını bekliyorum. Umuyorum ki iyi de sonuç alırlar. Şöyle düşünüyorum. Aslında bu listede sezonun büyük bir kısmında olmamasına rağmen Onana'yı kullanabilirdim. Ama işte sezonun büyük bir kısmında yoktu. Keşke olsaydı. Büyük bir dönemde onu kullanamadık. O yüzden burada kesinlikle kaleci olarak Gianluigi Donnarumma. Ne zaman transfer etsem hiç sıkıntı yaşamadık. Çok da iyi simülasyon performansları aldı kendisi. İlk transferim kesinlikle olacaktır. Bu arada şunu da belirteyim. Bütün mevkilere öyle çok aşırı yüksek genli oyuncular gelmeyecek. Kimi beğeniyorsam, bu sene kimden memnun kaldıysam onları transfer edeceğiz. Sol bek için ilk alternatif bence bu sene kesinlikle Alex Telles'tir. Manchester United'dan kendisini getireceğim. Ben çok memnun kalmıştım kendisi için. FIFA'da da son günlerde onu kullanmak yine beni memnun edecektir. Sol bek için elimde bir yetenek daha var. Bu adamın da on gol üstüne çıktığını görmüştüm. Hatta yanlış hatırlamıyorsam on beşi bile geçmiş olabilir. Tagliafico en iyi sol bek performanslarından birini göstermişti bu sene simülasyonda. Ve bugün benim favori takımımda yer almayı hak etti. Stoperleri ben genelde kullanmayı severim. Ayağı düzgün, atletik özelliklere sahip olan stoperleri genellikle çok severim. Geriye de hızlı koşmaları lazım tabii bu isimleri. Onlardan biriydi. Yani oyun tarzını beğeniyorum FIFA'da. Wesley Fofana bence bu senenin en iyi stoperlerinden biriydi kendisi. Leicester'dan kendi takımımız Crystal Palace'a getiriyoruz onu. Bir de şöyle, Fofana transferini konuşurken tam hızlanması altmış sekiz, sprint hızı yetmiş dokuz ama bu adamı sadece seksen olarak düşünmeyin. Bu adam geldiği zaman potansiyeli sebebiyle çok rahat bir şekilde yükseliyor. O hızlanmasını da toparlıyoruz. Onu da belirtmek isterim. Şimdi bir önceki saydığım özelliklerde şöyle bir stoper daha var. Rafael Varane ve bence genine göre genellikle ucuza transfer ettiğimiz isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. seksen beş gene böyle bir stoperi bu fiyatlara almak bence her seferinde önemli bir başarı. O yüzden Varane bu senenin favori stoperlerinden biri. Varane Fofana tandemi. Sanırım ilk defa yapıyorum böyle bir şey. Öncelikle saçlarını çok seviyorum, onu belirteyim, fotoğrafından da belli olacağı şekilde. Bununla birlikte pas özelliği de hiç fena başlamıyor. Büyük potansiyelli oyunculardan biri kendisi. Tabii ki de yedek stoperim olarak seçsem seçsem Muhammed Simakan'ı seçerdim. Çok da uygun bir isim aslında. Hani küçük bir takımdaysanız Simakan'ı alıp çok rahat bir şekilde Geliştirip iyi fiyatlara da her zaman satabilirsiniz. Sezonun benim açımdan sağ beki hem atletik yönünden hem pas yönünden defans yönü de iyi. Hızlanması, sprint hızı yüksek bir isim. Bir de potansiyeli var tabii ki. Reece James. Bu isim bence FIFA yirmi bire sağ bek anlamında damga vurdu. Her zaman da alıp kullanmayı sevdiğim isimlerden biri olmuştur. Tabii bir isim daha var ki ben genellikle oynadığım takımları hızlı bir şekilde hücuma yöneltmeyi severim. Yani hızlı tiki taka diye bir sistem vardır hücuma yönelik. O sistemle oynadığımı düşünürsek her zaman bu taktiğe en uygun isimlerden biri Sergiño Dest. O da çok iyi gelişebiliyor. Bir de iyi gende başladığı için FIFA yirmi birin en iyi, en favori sağ beklerinden biri benim için. Barcelona'da ve orta sınıf takımlara, yani bütçeniz çok değil orta seviyelerdeyse de alıp rahat rahat kullanabileceğiniz isimlerden biri. Defans hattını tamamladık. Elimizdeki mevcut defans ve kaleciyi özellikle göndereceğiz. Bununla birlikte hala yedek kalecimizi de seçmiş değilim. Onu da birazdan transfer edeceğiz. Sistem, bu senenin sistemi bence yani genellikle hangi takımda uygularsam uygulayayım, hangi lige gidersek gidelim, hiçbir şekilde istisnasız sistem baya baya çalıştı. O yüzden dört üç üç atak. Taktik varyasyonu da genellikle şöyle yaparım. Hücumu da iki seçeneğim var. Ya topa sahip olma altıya dört ya da hızlı oyun kurdu altıya altı denerim. Bugün topa sahip olma altıya dört çünkü FIFA'nın simülasyonlarında topa sahip olma oranı daha yüksek olunca bundan yararlanabiliyorsunuz. Tabi hücuma da arkaya koşu yap talimatı genellikle üçlüye. Arkadan gelenlere bindir ama ataklarda geri kal. Bazen takımdaki güce göre ataklarda ileri çıkabilirsiniz talimatı da verebiliyorum. O değişebiliyor. Orta sahayı da kendi hallerine bırakırım ben. Şimdi sistemden dolayı defansif orta saha kullanmıyorum. O yüzden defansif orta sahaların her birini es geçiyorum. Orta sahalarda bence oyunun en güçlü orta sahası. İkili mücadelede kaybettiği savaş çok çok nadirdir. O yüzden Paul Pogba benim bu sene orta saha favorim. Şimdi ikinci transferimde orta sahada şöyle bir şey ön plana çıkıyor. Oyundaki kullanış. Yani bazı oyuncularla iyi hissediyorsunuz onları kullanırken. Benim iyi hissettiğim isim İlkay Gündoğan'dır. Oynarken keyif alıyorum FIFA'da. O yüzden Pogba'nın yanında kesinlikle İlkay olmalı. Ve orta saha yedeği olarak da bu sene kesinlikle hakkını verelim. Ben zaten geçen seneden beri kullanmayı çok seviyordum. Kendisini Real Madrid'e transfer ettirdi performansıyla Eduardo Camavinga. Hem seksen geni var hem on sekiz yaşında hem potansiyeli var. Orta saha için daha ne ararsınız ki? Camavinga kariyer modunun en iyi isimlerinden biriydi. Ofansif orta sahaya geldiğimizde ben yine oynanışı öne sürüyorum. Oynarken keyif aldığım isimlerden biri olduğu için. Yoksa seçeneklerde inanılmaz isimler var ofansif orta sahada ama Kai Havertz bence bu senenin en flash oyuncularından biriydi.
Chelsea'de de artık kendisine forma şansı buluyor. Orada da daha iyi olmasını ben istiyorum. Çünkü Havertz'te çok önemli bir yetenek var. Şimdi ofansif orta saha rotasyonuna geldiğimizde ise bence bu senenin simülasyonlardaki en etkili performansı. Çünkü ne zaman Türkiye Ligi'nde bir şey yapsaydık Giuliano acayip işler yapıyordu ya. Sürekli gol kralı, asist kralı, gol kralı, asist kralı derken her bölümde neredeyse Giuliano'nun ismini kullanmışımdır. O yüzden bu senenin favori takımında yer almaya hak kazandı bence. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Bir tane sağ orta saha, bir tane sağ kanat alacağım. Çünkü sezon boyu sağ orta sahaları sağ kanadı, sağ kanatları sağ orta sahaya çeke çeke koca bir sezonu geçirdik. Ve geçen seneden beri özellikle hızlanma ve sprint hızından dolayı benim en beğendiğim oyunculardan biri. Çünkü bu adam çok kısa sürede doksan dokuz hızlanmaya ulaşabiliyor ve sonrasında açık alanda tutması imkansız bir oyuncu haline geliyor. Krepin Diatta. FIFA yirmi ikide de muhtemelen favori oyuncularımdan biri olacaktır. Diatta'yla devam diyorum ben ya. FIFA yirmi ikide de devam ederiz. Sağ kanatta da tamamen aynı mantık işliyor. Hudson-Odoi seksen yedi hızlanma, yetmiş sekiz sprint hızı var ama dediğim gibi çok kısa sürede doksan üstü bu oyuncu da hızlanmaya ulaşıyor ve hızlandığında yine fizik olarak çok üst düzey bir isim haline geliyor Hudson-Odoi. Sağ kanat tercihim o olacak. Hani daha yüksek genli bir isim tercih etmeyi istemedim sağ kanatta. Çünkü sol kanatta da gerçi düşündüğümde daha düşük genli oyuncuların ve daha yüksek potansiyelli oyuncuların benim favorilerim olduğunu fark ettim. Şimdi kendisi sağ orta saha olarak gözükse de sol orta saha için düşündüğüm isim Bukayo Saka. Bir dönem sol orta sahaydı işte. Sonradan sağ orta saha yaptılar. Çok beğendiğim isimlerden biri FIFA bazında. Ya inanılmaz seviyelere ulaşabiliyor. İnanılmaz hızlanabiliyor. Martinelli de Arsenal'dan aslında konuşabileceğimiz isimlerden biri. Ben böyle konuşmaya devam edersem zaten ikinci takımı bile oluştururum o derece. Bu sene gerçekten iyi oyuncularla tanıştık. İyi oyuncularla oynadık. Tabi sol kanat denince ise sezon boyu bir tane adam sürekli gündemdeydi. Ansu Fati. Böyle üç yıl geçiyor, adama bir bakıyorsunuz seksen beş ile doksan arasında. O yüzden her seferinde aynısını yaşadık. Fati genellikle takımından transfer de oldu. Öyle bir dönemde gördük Fati için. İngiltere Ligi'nde bir dönem Wolverhampton'a sürekli transfer oluyordu. Böyle baktığımızda bence sol kanat için ideal isim Fati. Sezon boyu tek bir cümleyi sık sık tekrar ettik. Kaleci ve forvet iyi olursa simülasyonlarda iyi performans gösterirsiniz. Forvet'te oynanışını en çok sevdiğim isim Harry Kane'dir benim. Çok net bir forvettir. Hızlı diyemem. Aslında benim sistemime bazen aykırı yanları da var Harry Kane'in ama yakaladığı zaman da öyle bitiriciliğini kullanır ki işte o zaman hayran olursunuz. Harry Kane bence bu sezonun forvetiydi. Seneye işler değişir mi? Değişir. Yani Kylian Mbappe ile oynamayı seven çok var ama benim tarzım değil sanki Mbappe. Tabii ikinci isim de kesinlikle o. Sezona damgasını vurdu.
FIFA yirmi ikide onu bence son kez Borussia Dortmund'da göreceğiz. Sezon sonu geldiğinde belki de bir Real Madrid, bir Barcelona, gerçi Barcelona'nın parasal sıkıntıları var ama Real Madrid'le ismi sık sık geçiyor. Ya da İngiltere yapabilir, hiç belli olmaz. Ama Erling Haaland kesinlikle Dortmund'da kalmaz. Tek bölüm, sadece öyle söylüyorum. Tek bölüm onu hayran bıraktırttı. Kimden bahsediyorum? Matvey Safonov'dan. Şu an FIFA'daki en yüksek potansiyele sahip kalecilerden biri. Ve ya bir bölümde gerçekten doksan üstüne böyle uçarak gittiydi. O yüzden bir bölümlük performansla bence favori takıma girmeye hak kazandı. İşte tek tek sizlere favori takımımı gösteriyorum. Bence harika bir takım. Bu senenin takımı bu. Bu arada şunu da belirteyim, yorumlarda siz de kendi favori takımınızı yazabilirsiniz. Sizin on biriniz hangisiydi FIFA'da? Bu senenin özellikle kariyer modunda en öne çıkan şeyi antrenman planlarıydı. Ve son dönemde de özellikle ters pozisyon çalışmasıydı. İşte onu da bugün uygulayacağız. Son dönemde genç oyuncularda çok daha fazla etki ediyor. Yaşlarda o kadar fazla etki ettiğini söyleyemem. Bunun da en önemli sebebi, şimdi sol bek oyuncusuna sağ bek çalıştırınca zaten kendi mevkisine direkt çalışıyor. Asıl amacı bu burada ve öyle de olunca oyuncu çok da hızlı gelişiyor. Takımın şöyle geneline baktığımızda en değerli futbolcu olarak Erling Haaland başlıyormuş. En değersiz oyuncu da Matvey Safonov'muş beş milyon euroyla. Kadroyu da tamamen hazırladım. Bu şekilde oynayacağız. Öncelikle Şampiyonlar Ligi vizesini almaya çalışacağız. Bu sene, seneye de Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluk gibi bir hedefim var. Bakalım neler olacak. Favori takımla ilk sezon sonumuzu yaptık. Premier Lig'de bu sene Crystal Palace doksan bir puanla şampiyon oldu. elli yedi avarajımız varmış. Ligin en fazla gol atan takımıydık ve Manchester United bizimle aynı puanda. Liverpool sadece bir puan geride kaldı. Şampiyon olmasını bildik. F A Cup Reading'le üçüncü turda başladık. dördüncü turda United'ı eledik. beşinci turda Stoke City'ye elenmişiz. Şampiyon Wolverhampton. Sıra geldi Karabağ'a. iki sıfırlık galibiyetle başladık. üçüncü turda üç iki ile elendik. Şampiyon City. Avrupa'da yoktuk tabii ki. Tottenham Konferans Ligi'ni kazandı. Avrupa Ligi'nde zafer Napoli'nin oldu. Şampiyonlar Ligi'ni bu sene Bayern Münih kazanmış. Süper Kupa Chelsea'ye gitti. FIFA Kulüpler Dünya Kupası Chelsea'ye gitti. Gelin bizim oyunculara bakalım ne kadar geliştiler. Donnarumma doksan bir oldu. Safonov oynasaydı artı altı olurdu. Artı üç gelişmiş oynamadığı halde. Sol bek Tagliafico artı bir dedi. Telles artı dört dedi. Varane seksen sekiz, Fofana seksen beşi buldu. Fofana'nın hızlanmasını kontrol edelim mi? seksen bire yükseldi sadece bir senede.
Muhtemelen seneye de seksen beş üstünde bir hızlanmayla onu göreceğiz. Simakan artı iki dedi oynamadığı halde. Reece James artı altı, Serginho Dest artı dört ile seksen bire yükseldi. İlkay seksen altı, Pogba da seksen yedi olmuş bu arada. Havertz de ilk senesinde çok iyi gelişenlerden artı beş dedi. Giuliano artı bir dedi. Fatih artı yedi, Bukayo Saka artı üç, Hudson-Odoi artı altı, Diatta da geride kalmış sanki biraz. Performans anlamında o kadar fazla simülasyon canavarı vardı ki takımda. Bu kadar fazla oyuncu hepsi bence dağıldı gol anlamında. Harry Kane takımın en iyisiydi. İlkay da gerçekten mükemmel bir performans gösterdi. Hudson-Odoi, Ansu Fati fena değildi diyebiliriz ama daha iyi olabilirler. Hepsi daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Alex Telles'in performansını beğenmedim. Tagliafico da on üç maça muhtemelen sonradan girdiği için böyle bir performans gösterdi. Safonov hiç maça çıkmamış. Giuliano on dört maçta bir gol atmış sadece. En değerli oyuncu değişti mi? Hayır. Erling Braut Haaland hala en değerli futbolcumuz. Ligde gol kralı Harry Kane, Jimenez'le paylaşmış bu arada. Asist kralı İlkay Gündoğan'dı. Gol yenmeyen maç sayısında Henderson bir, Donnarumma iki. Sezon iki tabii ki de hedef Şampiyonlar Ligi bu sene. Başka da bir hedefimiz yok. Başka da transferimiz yok. Antrenman planlarını ayarladıktan sonra seneye başlayacağız. Erling Braut Haaland transfer isteği göndermiş. İşte görüntüde yeni sezonun antrenman planları. B grubundayız. Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig, Rangers, Krasnodar. Çok güzel <laughs> kura çekmedik mi sizce de? Hedef liderlik, bu grupta rahat bir şekilde liderlik gelebilir. Leipzig sürpriz yapmazsa. Genellikle sezonun büyük bir kısmında Kylian Mbappe'ye kaybettiğimiz Ballon d'Or'dayız bugün. Messi, Lewandowski, Kane, Mbappe adaylar. Paris Saint-Germain iki tane aday çıkarmış. Bizimki de görünmüyor. Sağ tarafta kaldı Harry Kane. Sezonu iyi geçirdi fakat mükemmel mi geçirdi? Hayır, Lewandowski Ballon d'Or'un sahibi bu sene. Ben Harry Kane için konuşuyordum bu arada. İşte Şampiyonlar Ligi sonucu geldi. Crystal Palace on beş puanla liderdi. Rakip Borussia Dortmund. Haaland'sız Dortmund. Ve geldik birinci Dortmund seferine. Takım bence böyle güzel. Ve iki sıfırlık galibiyeti alıyoruz. Rakip şut çekemedi. Haaland da sonradan oyuna dahil oldu bizde. Çeyrek finalin rahat gelmesini umduğum maçlardan birindeyiz. Ve iki birlik galibiyet. Aslında iki sıfırdan da az daha Dortmund iki iki yapıyormuş. Haaland sonrasında Jimenez bence çok güzel bir golcü tercihi. Sıra geldi çeyrek finale Paris Saint Germain'le oynuyoruz. Oyunun özellikle Messi Paris Saint Germain'e transfer olduktan sonra en zorlu simülasyon takımı. Bakalım bizimkiler bu üçlü karşısında neler yapacak? iki sıfır Saka ve İlkay Gündoğan. Yalnız İlkay'ın performansı on numara. Yine turun geldiğini düşünüyorum ama hiçbir şey de belli olmaz. iki bir. Harry Kane yetmiş dokuzda atsa daha garanti olacaktı maç ama yarı finaldeyiz.
Ligde geçen senede bu senede yarıştığımız takımla yarı finalde karşı karşıyayız. Manchester United'la oynuyoruz. Ronaldo sonrası onlar da simülasyonlarda uçtular. iki sıfır Sancho'ya kaybettik. İlk maç sonunda gerçekten işler çok kötü noktada. Bugün farklı bir şeyler deneyeceğim. Elimizden geleni yapacağız. Forvet ve sağ kanat değişti. United Crystal Palace. Turu aldık penaltılarla. İşte bu kadar, finaldeyiz. üç bir. Hoca faktörü devreye girdi. Sezon sonuna hepiniz hoş geldiniz. Premier Lig'de Crystal Palace seksen sekiz puanla bu sene daha rahat şampiyonluk geldi. Community Shield Crystal Palace'ın ikide iki. Sıra geldi F A Cup'a ama burada oynamak istememiş bizimkiler. iki bir kaybettiler. Wolverhampton da finale kadar gelmiş. Gerçi biz Watford'a elendiydik. Sıra geldi Carabao'ya. Penaltılarla United'ı eledik. dört sıfır, iki sıfır. Newcastle'a elendik. Şampiyon City. Konferans Ligi Leicester City'nin bu sene Galatasaray çeyrek final oynamış. Avrupa Ligi'nde kazanan Marsilya oldu ve Şampiyonlar Ligi'nde finalin adı Liverpool Crystal Palace. Süper Kupa'ya bakalım. Bayern Münih kazanmış. FIFA Kulüpler Dünya Kupası ise yine Bayern Münih. Takıma geldiğimizde yine artmaya devam ettiler. Artı dört Fofana vardı. Hemen bakalım. Hızlanması an itibariyle seksen sekiz. Müthiş bir noktaya geleceğini ben söylemiştim sizlere. Dest bu sene artı beşte sanırım takımın en iyisi derken Fatih artı altı gelişmiş. En iyi gelişen oydu. En iyi performans Harry Kane'deydi. Fatih iyi oynadı. İlkay yine etkiliydi. Havertz idare etti bence. Hudson-Odoi da sağ kanatta idare etti diyebiliriz. Kanatlar çalışmadı. İstediğimiz verimi alamadık. Safonov iki sezonda sıfır maça çıkmasına rağmen yetmiş yediye ulaştı. En değerli futbolcu artık Haaland değil, Kai Havertz. Ve gelin krallıklara bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Kane'in iddiası var. Bir gole ihtiyacı var. Asist krallığında var mıyız derken İlkay Gündoğan'ın üç asiste ihtiyacı var. Gol yemeyen maç sayısında iddiamız yok. Ligde ise Donnarumma, Havertz ve Harry Kane zirvedeler. Schalke Stadyumunda işte final kadromuz bu. Hudson-Odoi sonradan değişebilir diye düşünüyorum bu kadroda. İşte final. Dybala ile başladı. Harry Kane pası Kai Havertz'e alır mı? Aldı. Havertz, Alisson son anda. Rafael Varane şimdi pası Reece James'e. Etkili oynadı. James'ten Hudson-Odoi'ya. Hudson-Odoi attı önüne topu. Hudson-Odoi ortayı da yaptı. Vuruş Ansu Fati'den çok kötü. Robertson bir uzun top. James indirdi. Şimdi İlkay Gündoğan. İlkay götürüyor. İlkay pası da verdi. Harry Kane'e Alisson.
Bu arada Arnold topu kaybetti. Ansu Fati vuruş geldi. Fati out'a gitti. Sola. Fati'ye. Fati. Telles de oynadı. Alex Telles. Güzel orta. Havertz. Yetişemedi topa. Fabinho. Pogba geldi aldı. Kai Havertz. Orada kaçan Harry Kane bu pozisyonları çok sever. Harry Kane bir sıfır. Harry Kane. Golcü iş başında. Havertz. Top onda. Havertz şimdi verdi Krepin Diatta'ya. Diatta. Diatta. Diatta çekti. Diatta. Krepin Diatta. Pası orada Camavinga'ya. Camavinga vuruş açısı buldu ama kötü vurdu. Camavinga verdi pası Pogba'ya. Pogba, Pogba, Gomez engelledi. Atak devam edecek. Camavinga indirdi. Haaland, Haaland vurdu. Out'a. Haaland, Pogba, Pogba şimdi Haaland'la oynadı. Haaland'ın önünden Saka'ya geldi top. Bukayo Saka. Ortaya döndü. Havertz bıraktı. Camavinga. Alisson çıkardı. Dönen top Saka. Yine Alisson. Haaland. Açı çok dar. Camavinga. Kai Havertz. Vuruş geldi. Avuta. Kai Havertz. Llorente tek başına. Keita iyi pas. Alexander Arnold. Arnold yetişemedik. Dybala. Donnarumma. İşte bu yüzden Donnarumma bu takımda. İnanılmaz bir golü çıkardı ve Crystal Palace bir sıfır kazanıyor. İşte favori takımım Kaptan Alex Telles'ti. O gelince kaptanlığı alıyor, liderlik özelliği var. Ve şampiyon Crystal Palace. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.